Sevgili Famil, Farsça kökenli olan isminiz aile, toplum ve okumuş, tahsilli kimse anlamına gelmektedir. İsminizin baş harfinden dolayı size gelen enerjiyi geri çeviriyorsunuz. Sorumluluk sahibi, yardımsever, sakin ve mucit sayılıyorsunuz. Depresyon ve melankoliye meyilli olsanız da genellikle idealleriniz uğruna yılmadan mücadele edersiniz. Aşkı temsil ediyorsunuz ve bu konuda romantik ve baskıcı bir yönünüz bulunuyor. Yönlendirmeyi seviyorsunuz. Güneş gibi etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Fakat bazen yakıcı olabilirsiniz. Her an patlamaya meyillisiniz. Uysal ve güvenilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz size hızlı ve çözümleyici bir zihin veriyor. Çok yönlü ve özgünsünüz. Bununla birlikte bağımsızlık, pozitiflik, eylem ve ilerleme dürtüsü doğanızda çok güçlüdür. Onları kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Engellendiğinizde veya hareket özgürlüğünüz kısıtlandığında yoğun bir sinir reaksiyonu yaşarsınız. Depresif ruh halleriniz özellikle sizinle en yakın ilişkide bulunanlar olmak üzere herkese karşı tutumunuzda yakıcı ve savaşçı olmanıza neden olabilir. Değişim, seyahat ve yeni deneyimler istersiniz. Rutin işler, monotonluk ve ayrıntılar size uygun değildir. Kişisel ilişkilerinizde uyum sağlamak için daha rahat ve cömert olmalı, anlayış ve hoşgörü geliştirmelisiniz. Hepsinden önemlisi çok açık sözlü ve fikirli olmaktan kaçınmalısınız. İsminizin etkisi sizi iş dünyasında çok ileri götürse de sağlığınıza ve mutluluğunuza zarar verebilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.